Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Muhteşem bir dizi oldu diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki haftalarda neler yaşanacak? En çok merak edilen konulardan birisi ise Seyran ile Ferit kavuşması gerçekleşecek mi? Merak etmeyin arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Seyran ile Ferit'in kavuşmasını hep birlikte göreceğiz. Sizler de en çok merak ettiğiniz konular arasında yer alıyor. Seyran ve Ferit cephesinde efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi sezonun başlarında tabii ki de bu ilişki e, yapılmadı ama daha sonra ben açıkçası reytinglerin düşmesine bağlı olarak Seyran ve Ferit'in kavuşmasının biraz daha ön plana alındığını düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Sağlıcakla kalın.